Diğerlerine girmeden. Anne rahmindeki oluş aşamalarını anlatıyor Kur'an. Ve kendi döneminde Kur'an'ın birçok yanlış anlayış var. Bu yanlış anlayışların hiçbirini ihtiva etmiyor. Fakat doğrular aktarıyor. Ne mesela yanlış anlayışlar örnek verelim o dönemdeki. Erkekle kadının işte sıvıları vardır. Erkeğin sıvısı kadının sıvısına galebe çalarsa çocuk erkek olur. Kadının sıvısı erkeğinkine galebe çalarsa çocuk dişi olur şeklinde mesela o dönemde anlayışlar var.
<laughs> Aslında X ve Y kromozomuyla bağlantılı bir durum yani.
Bakın 18. 18. yüzyıla geldiğim onu Necim,
Onun ayeti var biliyor musunuz?
Birçok ayeti var hocam.
Yani o cinsiyetin oluşumuyla alakalı Necim suresinde ve Kıyamet suresinde doğrudan insanın cinsiyetini belirleyen hücrelerin erkekten geldiğine dair doğrudan ayet var.
evet söyleyeceğim. Tabii tabii. Necim suresi. Tabii. Necim suresi 45. ayet, hocam onu söylemişken diyelim. Gerçekten o erkek ve dişiyi iki çift olarak yaratandır. Akıtılan meninin bir damlacığından. O da 46. ayet. O da nutfesinden geçiyor. Şimdi burada dikkat edin. Erkek ve dişilik özellikle meni ile ilişki kurularak söyleniyor. Gerçekten de X ve Y kromozomu erkekten gelir. Kadındaki XX kromozomlarıyla onlar buluşup da XX olursa dişi, buradaki Y onunla buluşursa erkek olur.
Ve kalıtımsal çaprazlama sonunda
Yani temel olarak cinsiyetin ham maddesi erkekten gelmektedir.
eğer babadan Y kromozomu gelirse.
Bu mesela o dönemdeki bakın yanlış inanış, o meniyle işte kadının suyuyla erkeğin suyundan hangisi galebe çalarsa cinsiyeti olur yanlış anlayışı Kur'an'da yok. Fakat buna atıf var. Ve bugün bizim bulduğumuz modern biyolojideki şeyle bu uyum halinde. Diğer taraftan bakalım Kur'an yine insanın menideki, dikkat edin, Kıyamet Suresi 37'de bir damlacığından, nutfesinden yaratıldığı söylüyor. Nutfe bir şeyin çok çok ufak parçacığı demek. Mesela bardaktaki su içtik, dibinde kalan çok çok ufak parçacık gibi. Bu da şu açıdan önemli. Yani dikkat edin, meninin hepsinden gerçekten olmuyoruz. Bunun içindeki çok çok ufak bir bölümden oluyoruz. Ve burada toprak için söylediğim o sülale ifadesi geçiyor ya bir özünden.
Hı hı.
Burada da yine bu sülale kelimesi geçiyor. Bir özünden oluşma. Bu da çok önemli. Bazı reklamlar var bence çok güzel. Orada diyor ki hepimiz bir yarışı bir defa kazandık. Anne rahmine 10 milyonlarca meni dökülüyor. Ve bunlardaki yolda yumurtaya gidene kadar oradaki yüzme yarışında bir tanesi kazanıyor veya işte çocuk 200-300 olsa 2-3 tanesi kazanıyor ve onlardan çocuk oluyor. Bakın burada bile seçilen bir öz, bir sülale var. Yani rastgele bütün o sıvıdan değil, az bir parçacığından ve de bir sülaleden yaratılışa dikkat çekin. Bak buradan başlıyor incelik. Ondan sonra Kur'an geliyor mesela Müminun suresinde sağlam bir yere nutfeyi yerleştirildi geçiyor. Sonra 14. ayete geliyoruz, diyor ki onu asılıp tutunan bir şey, alak yapıldığı geçiyor. Alak Arapçada asılıp tutunma demek.
Alak suresi 1-2.
Evet.
O insana asılıp tutunandan yarattı.
Şimdi alak asılıp tutunan demek. Gerçekten anne rahmine geldiğinin ilk dönemlerinde rahim duvarına asılıp tutunuyor.
Embriyo.
Aşama aşama zaten bahsediliyor.
Ve burada bir enzim salgılıyor. Oradaki asidik ortamı bozarak bir sülük gibi oraya yapışıyor. Nitekim alak kelimesinin yan anlamlarından biri Arapçada, temel anlamı asılıp tutulmak ama yan anlamlarından birisi de sülük anlamına geliyor. Ve bu mesela dikkat edin, olağanüstü mucizevi ince bir şey. O dönemde bırakın hani çelişki olmasını, yani Kur'an'daki modern biyolojideki anlatımlarla o dönemin yanlış anlayışlarını almadığı gibi o dönemde belki söylenemeyecek ince ifadeleri de ihtiva ediyor.
Buyurun. İşte burada araya girmek istiyorum. Müminun suresi 14'te deniliyor ki o dönemde bilinmeyen bir bahis bu. Sonra o damlacı asılıp tutunana dönüştürdük. Evet, sonra asılıp tutunanı bir çiğnemlik et haline getirdik. Burada bir araştırma var. Profesör Doktor Kate Moore Kur'an'da bir çiğnemlik et diye bahsedilen dönem hakkında şunları söylemektedir. Bu bir profesör ve Kur'an üzerinde bilimsel araştırmalar da yapmış.
Embriyolog. Embriyolog.
Söz konusu ayetlerin ne demek istediğini bu dönemdeki embriyoyu incelediğimiz zaman hayretle öğrendik. Çünkü embriyo 28 günlükken üzerinde tesbihimsi bir yapı meydana geliyor ve bunlar görünüş olarak aynı diş izlerine benziyordu. Bu dönemdeki embriyonun plastikten bir modelini yaptık ve onu çiğneyerek üzerinde diş izlerimizi bıraktık. Ortaya çıkan manzara incelediğimiz aşamadaki embriyoya olağanüstü derece benziyor ve Kur'an'ın insan embriyosundan neden bir çiğnemlik et olarak bahsettiğini çok güzel açıklıyordu. Buyurun.
İşte yani çok ince bir şekilde anlatılıyor bu. Ve Kur'an'da dikkat edin, Kur'an birçok ayrı ayrı alanlara giriyor. Denizin altına giriyor, anne rahmine anlatılıyor, evrenin başına gidiyor, evrenin sonuna gidiyor.
Dağlar, genişlemesi.
Ve dikkat edin, bütün bu alanlarda kendi döneminden ve eski dönemlerden kalan birçok yanlış ve doğru bilgi var. Yanlış bilgiler ihtiva etmemesine rağmen her seferinde doğru bilgiyi veriyor. Ha şimdi önemli olan şey bu, burada ama şu, dikkat edin. Kur'an'ın o çok önemli özellikleriyle beraber bu olağanüstülüklerin hepsi tek bir kitapta birleşiyor. Bakın.
Evet.
Tek bir kitapta birleşiyor. Buna dikkat çekmek lazım. Yani evrenin genişlediği bir yerde söyleniyor. Zariyat suresinde hep dikkat çektiğimiz ayet. Evrenin sonu bambaşka bir kitapta. Bu da olağanüstü. Anne rahmindeki oluşum şurada. Biz bunları toplayıp bir sürü ayrı kitaptan bak İslam'ın içinde bu mucizevi ifadeler var demiyoruz. Bütün bunların hepsi tek bir kitapta toplanmışlar. Ve bu tek bir kitap aynı zamanda tarihte müthiş bir Allah'la irtibat kurmayla ilgili rolü oynatıyor. Mesela dünyada şu anda Allah'a yönelik en çok ibadet eden topluluk, bunu istatistiklerden falan da rahatça fark edebiliriz, Müslümanlar. Hristiyanlardan sonra ikinci en kalabalık topluluk. Fakat Allah'a ibadet etmede, yönelmede, ne bileyim namaz gibi, oruç gibi ibadetlerle belli bir vaktini dine ayırmada en ön plana çıkan bir topluluk. Ha bunu da sağlayan bir yerde Kur'an'ın o içeriği. Yani bu açıdan aynı zamanda bu kitap tarihte müthiş bir rol de oynuyor. Allah'la irtibat kurdurmak açısından. Yani bu çok önemli özellikler, inanılmaya değer bir ahlaki yapı, bu olağanüstülüklerin tek bir kitapta birleşmesi, neden bu kitap bizim hayatımızın rehberi olmalıdır sorusunun çok önemli bir cevabı. Ama buradaki her başlık bir program yapmaya hak edecek kadar da geniş.